Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Yeni Kahramanmaraş vizyonu doğrultusunda altyapıdan ulaşıma, üst yapıdan temizliğe tüm alanlarda faaliyetlerini sürdürürken, diğer yandan da 6 Şubat depremleri öncesinde yapımına başladığı ve yarım kalan projelerini tamamlamaya devam ediyor.
Büyükşehir Belediyesi'nin 25 milyon ile hayata geçirdiği Pınarbaşı'nda yer alan Çamlıca Restoran ve Sosyal Tesislerindeki çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.
Bu kapsamda Dulkadiroğlu ilçesi Pınarbaşı mevkiinde 2000 metrekarelik alana konumlandırılan Çamlıca Restoran ve Sosyal Tesis'te de çalışmalar sürüyor. Toplam 900 metrekarelik kapalı servis alanına sahip iki katlı restoran ve kafeteryada ince işçilikler devam ederken, tesise kazandırılacak sosyal donatı alanları, oyun grupları ve yeşil alanlarla Çamlıca, şehrin en önemli turizm mekanları arasındaki yerini alacak. Tesiste incelemelerde bulunarak devam eden çalışmalara ilişkin son bilgileri alan Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, alt ve üst yapısıyla afetlere dirençli, yaşanabilir, coğrafyamıza, tarihimize, kültürümüze uygun bir Kahramanmaraş inşa ederken, bir yandan da deprem dolayısıyla aksamaya uğrayan projelerimizi hayata geçirmeye devam ediyoruz. Bugün de Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın Mustafa Buluntu ile bu alanda incelemelerde bulunarak çalışmalara ilişkin bilgiler aldık. Çalışmalarımız hızla sürüyor. İnşallah en kısa sürede tamamlanarak hizmete sunulacak Çamlıca Restoran ve Sosyal Tesis, şehrimizin en nezih mekanlarından birisi olacak. Şehrimizin turizm potansiyelini artıracak projelerimizi bir bir hayata geçirmeye devam ediyoruz, diye konuştu.